Şimdi Szymanski'yi onun altına vermek istemediklerini biliyorum. 10 milyon euro. Çünkü Fenerbahçe'de o paraları verdi alırken genç bir oyuncu, milli bir oyuncu. Şimdi bakmayın son haftalarda Fenerbahçe'de iyice bir psikolojik olarak yıprandı ama piyasası ve önü açık bir oyuncu. Fenerbahçe onun altına oyuncuyu vermeyecek. Öncelikle bunu cebe koyalım. 25 bandında da En-Nesyri'yi Fenerbahçe satmayı düşünüyor.
En az 35 yani.
Yani Fenerbahçe iki oyuncudan 35 gibi milyon euro gibi bir durum oluşmuş durumda. Tabii ki gelecek başka teklifler var mı bilmiyorum. Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bir de limit açmak için Amrabat transferi devre arası gerçekleşebilir Real Betis'e.
Hmm.
Tamam mı? Real Betis 7 milyon euro gibi bir rakam Fenerbahçe'ye teklif etmeyi düşünüyor Amrabat'la alakalı. Fenerbahçe'de oyuncuyu 15 milyon euro planladığı rakam kafasında ama bir yerde buluşurlar mı bilmiyorum. Limitin açılması için Amrabat teklifine de Fenerbahçe sıcak bakıyor. Masaya oturacaklarmış ama anlaşırlar mı anlaşmazlar mı bilmiyorum ama çok net bir bilgi aldım. Teklif yapacaklarmış.